Sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartımızı siz Oğlak Burçları için karıştırıyoruz. Bakalım kartımız bugün bizlere sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili Oğlaklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımız tılsımların dörtlüsü, tılsımların üçlüsü, kupaların onlusu, tılsım şövalyesi, İmparatoriçe kartı ve kupaların şövalyesi. Arkadaşlar bir kaybetme korkunuz var, bir endişeniz var, bir başarısızlık korkunuz var da diyebilirim sizlere. Bunun nedeni size arkadaşlar üzerinde çalıştığınız bir iş, bir proje. Ama diyor ki kupaların onlusu, siz öyle güzel bir başarı yakalayacaksınız. Bolluk, bereket enerjisi gelecek ki hiç ummadığınız anda bu işle ilgili bir kırılma noktası yaşayacaksınız arkadaşlar. Tam karamsar olduğunuz, olmayacak dediğiniz anda çok güzel bolluk, bereket gelecek diyor kartlarımız size. Sadece tılsım şövalyesi biraz bu işin geciktiğini veya gecikeceğini söylüyor ama arkadaşlar yakın vadede çok güzel kazançlarınız var. Büyük bir mutluluk yaşayacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Güneş kartı ki tarotun en pozitif kartıdır. Tamamlanmalar var arkadaşlar. Bakın güç, kaybettiğiniz gücü tekrar kontrol altına alacaksınız. Tekrar sağlayacaksınız. Tılsımların yedilisi, denge kartı ve tılsıması arkadaşlar. Size çok güzel bir fırsat var. İş arayan oğlak burçları. Ama bu iş arkadaşlar bir kişi tarafından gelecek size. Böyle uzun zamandır iş arıyorsanız veya bir iş istediğiniz bir iş varsa arkadaşlar, bir iş yeriyle çalışmak istiyorsanız inatla orayı beklemişsiniz diyor. Bu beklediğiniz her neyse bir kişi tarafından gelecek diyor arkadaşlar. Bir kişinin yardımını alacaksınız bu dönemde ve bir süreç tamamlanmaya gelecek. Ve bir güç kazanma, özgüven kazanma durumu yaşayacaksınız. Bununla beraber bazı şeylerin dengeye oturduğunu da göreceksiniz diyor. Denge kartları bize arkadaşlar bu dönemde tamamlanmalarınız var sevgili oğlak burçları. Kupa kraliçesi, ölüm kartı, tılsımların dokuzlusu, joker kartı, basın adam kartı ve kılıçların üçlüsü. Arkadaşlar siz çok gözyaşı dökmüşsünüz bir durumla ilgili. Burada daha çok iş İş dediği de arkadaşlar para görünüyor durum. Daha çok bir borç, ödenemeyen bir borç görünüyor arkadaşlar ve çok dualar etmişsiniz ve bu duaları da gözyaşları dökerek etmişsiniz. Ama diyor ki asılan adam kartı, yaşadığınız şeylerdeki dersi anladığınız zaman bazı şeylerin bittiğini, süreçlerin son bulduğunu, her şeyin nasıl güzel bir gelişmeye, sürece döndüğüne şahit olacaksınız. Ama bunun içinde bazı şeyleri anlamanız, bilinçlenmeniz, farkına varmanız gerekiyor. Çünkü yaşadığımız her şeyin bir sebebi var arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz. Ve siz bir kadının dualarını çokça alıyorsunuz. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi seven bir kadın sizin için bolca dua ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Olumsuz bir süreç bitecek. Bunun bitmesi de arkadaşlar sizin bazı şeyleri anlamanız, idrak etmeniz, bilinçlenme yaşamanızla alakalı bolluk, bereket de gelecek size arkadaşlar. Ve yüklerinizden kurtulup bir kuş misali hafifleyeceğinizi söylüyor kartlarımız bizlere. Arkadaşlar bunun üzerine bir duygu kartı çekmek istiyorum. Bakalım genel duygu haliniz, çevrenin etkisi. Arkadaşlar özellikle de kendi işi üzerinde çalışan oğlak burçları, kendi projesi üzerinde çalışan oğlak burçları. Bakın çevreden olumsuz tepkiler alıyor olabilirsiniz. Sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilirler ama kimseye kulak asmayın. Kendi bildiğinizi okuyun ki siz pratik zekası gerçekten güçlü anlamda olan burçlardan bir tanesisiniz. Özellikle iş söz konusu olduğu zaman zekanıza herkesi alt edebilecek güçlü insanlarsınız. Çevrenin değil, kendi düşüncelerinizin etkisinde olun diyor kartlarımız bizlere. Bunları tamam kaldıralım arkadaşlar. Ben bunları sonra toplarım. Düzeltirim. Ay kartı, kupaların altılısı, değnek prensi, kılıçası, değneklerin sekizlisi ve tılsım kralı arkadaşlar. Bakın korku, endişeleriniz çok fazla diyebilirim oğlak burçları. Ve siz bir kişiye içinizdekileri dökeceksiniz. Diyorsunuz ki ben tamam her şeyi kendim yapıyorum ama içimdekileri anlatıp bir rahatlama yaşamam gerekiyor ve bir kişiyle oturup dertleşeceksiniz arkadaşlar. Korkularınızı, endişelerinizi bu kişiye anlatacaksınız ve büyük bir rahatlama da yaşayacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Ve bir sorunuz çözülüyor arkadaşlar. Gelen güzel gelişmelerle beraber bir kılıç misali sorunuzu çözüp atacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Kule kartı, değneklerin beşlisi, kupa prensi, kupaların ikilisi, değneklerin altılısı ve Azize kartı.
İlişkisi olan Oğlak burçları. Eğer partnerinizle aranızda bir sorun varsa, ilişkiniz bitme noktasına gelmişse diyor ki bir iç hesaplaşma yapacaksınız bu dönemde. Yani kendinize de yaşananlardan dolayı bir pay çıkarmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız bizlere. Bir adım gelecek karşı taraftan, bir karşılıklı konuşma var, bir anlaşma var, sorunlarınızı çözme var. Ama diyor ki bunun öncesinde kendinize de yaşananlardan dolayı bir pay biçmeniz gerekiyor. Ve siz çok sabır göstermişsiniz arkadaşlar. Olaylara bir süre müdahale etmeme konusunda verdiğiniz karar gayet doğru bir karar diyor Azize kartı. Çünkü zafer sizin. Gösterdiğiniz sabrın mükafatını alacaksınız. Bir karşılıklı konuşma, karşı taraftan gelecek olan bir haber adım var. Bir duygu kartı çekelim sizler için. Sadakat ve güven arkadaşlar, aranızdaki bağın, güçlü bağın en büyük nedeni iki tarafın birbirine sadakatle bağlı olması. Ne kadar problem olsa da, ilişki bitme noktasına gelse de bakın zafer sizin diyor. Ve bu da gösterdiğiniz sabrın mükafatı diyor kartlarımız bizlere. Son 6 kartımızı çekelim. Aziz kartı, mahkeme kartı, kupaların üçlüsü, kılıç şövalyesi, kader çarkı ve adalet kartı arkadaşlar. Bakın aziz kartı ve adalet kartı bir uçtan diğer uca çıktı. Haksızlığa uğradığınız, arkanızdan çevrilen, size yapılan bir haksızlık arkadaşlar bu dönemde karşılığını bulacak. Ve siz çok dua etmişsiniz bu durumla ilgili. Bakın kule kartı üzerine çıktı aziz kartı. Yani yaşadığınız bir hayal kırıklığı, bir arkadan iş çevirme. Bu neticesinde sabretmişsiniz, içinize gözyaşlarınızı akıtmışsınız ama dua etmişsiniz ki yapılan haksızlıklar ortaya çıksın diye ki kutlamalarınız var arkadaşlar. Sevinç gözyaşı dökeceksiniz ve bunun akabinde de bir hesap sorma durumu söz konusu, meydan okuyacaksınız size yapılanlar için. Kader çarkı diyor ki şansınız dönüyor. Yapılan haksızlık karşılığını alacak. Üzüntü gözyaşlarının yerine sevinç gözyaşlarını dökecek. Bir bonus kart çekelim. Bakın çok güzel bir gelişmeniz, bir haberiniz var arkadaşlar. Ve bir de sizin için bir duygu kartı seçelim. Öfke patlaması. Arkadaşlar gelecek bir haberden sonra siz birilerine karşı böyle bir içinizdekileri kusacaksınız ki kılıç şövalyesinde söyledim, bir meydan okuma, hesap sorma var. Gösterdiğiniz sabrın artık karşına alacaksınız ve o kişi veya kişilere karşı bir içinizdekileri dökme, öfke patlaması olacak. Özellikle alacağınız güzel gelişmelerden, haberlerden sonra diyor kartlarımız bizlere. Evet sevgili Oğlak burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.